Geleceğin kırıntısı.
Patlamış mısır.
Lütfen şunu sessiz yer misin? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Dink mağarası.
Açılmış. <laughs>
Öcüğüm dur biraz. Bence içeri girmesek iyi olacak.
Ne? İçeridekini görmedin mi yoksa?
Ama içimde kötü bir his var Öcüğüm. İstersen buna ön sezile.
Vay canına, mağaradayız.
<laughs> Bakın burada başka ne varmış.
Yuhu!
Wow!
<laughs>
Yuhu! Yuhu!
Ha, Bengi mağarası. Biri onu aydınlatmış. Açık. Üstelik içi yemek dolu. Hemen Margaret'a haber vermeliyim.
Biraz yardım et Böcük.
Bilemiyorum Öcükçüğüm. Ben burayı hiç sevmedim.
Sözünü ettiğin ziyafet bu yolculuğa değer umarım.
Çatlak Margaret.
Bak Margaret.
Aa, İnan bana değecek Margaret. Sana hayatımda gördüğüm en harika yemeği sunacağım.
Saklanın.
Saklanın.
Şuradaki delikli zımbırtıya.
Margaret, karşında dünyanın en olağanüstü lokması.
Hı? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ziyafet. Aa, birileri onu almış.
Peki neden sen almadın?
Ama tam burada duruyordu. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Bu da ne?
Öcüğüm bu ne işe yarıyor?
Böcük, ne yapıyorsun sen?
Aha! Bunca yolu benim güzel kırıntımla kaçasınız diye gelmedim ben, tamam mı?
Peki bu ne işe yarıyor? <laughs>
Biz daha önce buraya gelmemiş miydik?
Burası mutfak. Görmediğimiz yeri kalmadı ki. <laughs>
Böcük, daha önce hiç bu kadar şahane bir kırıntı gördün mü?
Elinde tuttuğundan başka görmedim. Aa, nereden çıktı o şey?
Daha önce hiç görmedim Böcük. Aslında daha az önce gördüm.
Ha? Elimdekinin aynı.
Ön sezilerim ortada bir gariplik döndüğünü söylüyor.
Vay canına, müthiş bir şey.
Müthiş ve bizim. Böcük, ikinci kırıntımızı da al.
Aslında bu sizin ilk kırıntınız.
Aha!
Size daha sonra açıklarım.
Margaret, karşında dünyanın... Al, birileri onu almış.
Peki neden sen almadın?
Ama tam burada duruyordu. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Ne? Aha!
Böcük, çabuk en son ne yaptıysan onu yap.
En son bu şey, acaba bu muydu?
Vay! <laughs> Bakın kim var burada.
Bu ne işe yarıyor acaba?
Ama biz az önce biz.
Ve bunlar... <laughs> Çabuk! <laughs>
Ama bunların hepsi aynı kırıntı olamaz.
Ama öyleler. Bu kırıntı başka hiçbir şeye benzemiyor.
İzin verin size açıklayayım. Böcük dingin ayarlarını değiştirdi ve uzay zaman çançonunda bir kırılma oluştu.
Ha tamam, ben de öyle diyecektim. Yo dur biraz. Ben şey diyecektim. Ben dinge ne yapmışım?
Zamanda buraya ilk geldiğin anın öncesine döndün ve kırıntıyı aldın. Elinizdekiler de gelecekteki kırıntı.
Yani bu iki kırıntı da gelecekten gelen kırıntılar mı?
Evet. O yüzden biri bu ilk kırıntıyı yerse gelecekteki kırıntılar kaybolur.
Oh, ben o pis şeyi yiyecek falan değilim koktu. Çünkü ben elimdeki pis şeyi yiyeceğim.
Size kanıtlayayım.
Kırıntım. Ama demin iki kırıntımız vardı.
Demedim mi?
Şimdi ikisi de yok.
İkisini de geri istiyoruz.
Hiç sorun değil. Tek yapacağınız benim onu yediğim zamanın öncesine dönmek.
Sözünü ettiğin ziyafet bu yolculuğa değer umarım.
Yolculuk zamanı geldi çocuklar.
Evet.
Lütfen kırıntı olsun. Lütfen, lütfen. Ha? Kırıntı!
<laughs> Aferin sana koktu.
Ben size demedim mi?
Hazır ilk kırıntı elimizdeyken paylaşalım bari.
Neden? İkimiz de bütün bir kırıntı yiyebiliriz.
Sözünü ettiğin bu ziyafet bu yolculuğa değer umarım.
Hop. Tekrar iki kırıntımız oldu. Aferin sana.
Ve iki kırıntımız kalsın istiyoruz.
Ah, Ding mağarası. Biri onu aydınlatmış. Açık. Üstelik içi yemek dolu. Hemen Margaret'a haber vermeliyim.
Böcük, elimizde ne var biliyor musun?
İki kırıntı, şimdi elindekini yiyeyim.
Hayır, olmaz.
Ama öbürünü yersem seninki kaybolur.
Dinle, eğer yerdekini alırsak döndüğümüzde yine burada olacağı için kırıntıların sayısını ikiye katlamış olacağız. Bir kırıntı çoğaltıcısı yarattık Böcük.
Nasıl yani?
Artık hiç aç kalmayacağız. <laughs>
Tamam da ben niye hiç yiyemiyorum?
Sözünü ettiğin ziyafet bu yolculuğa değer umarım.
Hop, hop. Ay. <laughs> Affedersin.
Sözünü ettiğin ziyafet bu yolculuğa değer umarım.
Ay. Oh. Ne, al, hadi. Hop. Aman boş ver. Hop.
Oo! Vay canına, gerçekten güzel kırıntı.
Böcük'üm, ilk gördüğümüz kırıntı hala bizde değil mi?
Umarım öyledir. Hop, hop, hop. Hayır, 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 hayır. Of, of. Hey, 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 hey. Bıktım artık. Bütün gün aynı 2 dakikayı yaşadık durduk Öcük. Bunu paylaşıyoruz ve yiyoruz, tamam mı?
Sözünü ettiğin ziyafet bu yolculuğa değer umarım. Vay canına, gerçekten güzel kırıntı. Oraya nasıl gireceğimi bilmiyorum ama girdiğimde kırıntı içeride olsa iyi olur. <laughs>
Acaba ne kadar geçmişe gittik?
Aa, sosisçi tezgahına geri döndük.
Tezgahına geri döndük. <laughs> Aa, ikinci kez.
<laughs> Bizi mutfağa götürecek olan sosisli sandviçi yemek üzereyiz.
Bu bizim mutfağa götürüldüğümüz gün. Kendimizi uyarmalı, o sosisli sandviçi yememeliyiz. Hıp. Durun, dinleyin. Merhaba. Biz gelecekten gelen siziz ve siz de geçmişteki bizsiniz diyelim.
Ama geçmişte değiliz ki. Şimdideyiz. Ah, lütfen durumu olduğundan daha fazla karıştırma. Geçmiş, şimdi, gelecek hiç fark etmez. O sosisliği yiyeceğim ben.
Hayır, yiyemezsin. O sosisi senin için tehlikeli.
Sizce biz dünkü böceğe benziyor muyuz? Dinleyin, gelecekten gelen öcükle böcük ya da her kimseniz bizim sosisliği istediğinizi biliyoruz ama alamayacaksınız, tamam mı?
Aman. Tamam, madem öyle gelecekte sakın Dink mağarasına girmeyin.
Ne?
Eyvah! Yine mutfakta açlığa mahkum olduk. Of! Of!
Hayır Böcük, belki de kurtulduk.
Ne?
Eğer geçmişteki bizler az önce onlara söylediğimizi dinleyip mağaraya girmezsek kurtuluruz. <laughs>